Evet, bugün yirmi sekiz Ekim. Ee, bu kovanım kovan terki gelen bir arıydı. Burada başka bir kovan vardı. Daha önceki e, diğer videomda göreceksiniz, anlatmıştım başka videolarda da. Burada uzun süre yirmi sekiz gün sonra hatta kırk gün oldu çiftleşme, e, yumurta atmayan bir çaylak ana vardı kovanda. Bu kovana, e, buradaki kovanın altına sardı bu gelen bu kovandaki arı. O kovana girmesin diyerekten buradaki kovanı aldım ya şuraya koydum, iki az öteye, üç metre öteye. Oraya koydum çünkü ona saracaktı, onun anasını kesebilir buradaki anadan dolayı. İçine şey yaparsa, sığınırsa, yani istila ediyor bir, bir nevi kovanı. Ben de aldım bu sefer buraya tekrar sardığı için altını buraya kovan koydum, bunun içine koydum. O kovan terki arıyı. Fazla bir arı yoktu. Ee, yani çok fazla değildi aslında da burada biraz arı var gibi gözüküyor. Ama çok fazla değildi açıkçası o kovan terki arı. Şimdi bunun açıkçası nereden geldi, neyin nesi bilmiyorum. Boyalı. Benim arılarım boyalı. Benim kovanlardan çıkmamış zaten. Ee, başka bir yerden gelmiş. Boyasız bir anası var. Yumurta atmaya başlamış. Burada biraz polen var. Birazcık stok var üst tarafta. Biraz yumurta atmıştı en son bir baktım İstanbul'dan geldikten sonra. Yanlış hatırlamıyorsam tabi. Bir bakalım. İşte, e, orada o kadar arı vardı. Bakın arının, buradaki arının durumu bu. Bu kadar. Ee, burada biraz kapatmış yavruları. Ee, aralarda günlük var mı diye bakıyorum. Bu kapalı yavrular çıkan yerlere günlük atmamış bu tarafta. Biraz poleni var. Biraz üstte kemeri var. Ee, burası kapalı yavru. Evet, alt taraflarda günlükler var. Kapalı yavrunun alt taraflarında. Üstte az bir kemer balı var. Ufak ufak da ara ara polenleri var bu çerçevede yine. Ana arıyı görebilir miyim? Boyasız bu ana arı. Burada var mı?
Evet, burası larva olmuş. Buraya atıyor yavruları. Üstte birazcık balı var. Açık yavru var burada. Ara ara polenler var, tek tük. Ana arıyı burada da göremedim. Ana arı burada arkadaşlar. Bakın, kovan terki gelen arı. Arının anası. Kovan terki gelen ananın arısı, a, anası. Ee, bu taraflara günlükler atmış arkadaşlar. Burayı şöyle şu kadar günlük atmış. Bana kalırsa bu ana arı genç bir ana arı. Günlük yumurta atmasından, çünkü bu çerçeveye buraya günlük yumurta attığına göre fazla arısı olmadığı halde iştahlı bir anaya benziyor. Maşallah diyelim. Bakalım. Ee, burada artık bu kovanı benimsemiş gözüküyor. Bunlara geldiğinde ben bir ilaçlama yapmıştım. Çünkü dışarıdan gelen arılarda varo sorunu olduğundan dolayı genelde kovanı terk ediyorlar. O yüzden dolayı e, buna ilaçlama yapılması gerekiyor gelir gelmez. Burada da bu kadar arı var. Biraz da stoğu var. Burada az bir şey e, balı var. E, son çerçevesi boş arkadaşlar. Ama bu çerçeveyi burada bırakacağım. Çünkü güvelenme yapıyor. E, şimdilik bırakacağım. E, bir dahaki gelişime alacağım o çerçeveyi. E, birazcık daha havalar soğusun. Sonra onu dışarıya alacağım. E, straforlarım vardı. Sonra strafor koyacağım bunun yanlarına. Evet, bu şekilde bir buçuk çerçeve, hatta üç çerçevede yavru var da bu taraftaki kapalılar bir, e, çıkıyor, oraya yavru atmamış. Diğer çerçeveye öbür tarafa geçmiş. üç çerçeveye yayılan bir yavru yapmış. Ama arısı bile üç çerçeve değil yani. Sıkıştırsan. Evet, bu kovan terki gelen arım. Dışarıdan gelen bir arı. Ama şey yapmadı yani, bak maskesiz baktık yani. Tabii daha yoğun bir zayıf arı tabii ki. Daha yoğun bir durumda ne, ne yapar bilmiyoruz.